Merhaba arkadaşlar, SolidWorks ile birlikte routing kısmındaki eğitimimize devam ediyoruz. Şimdi bir uygulama daha yapalım. Arkadaşlar, yine kütüphanenin içerisinde, routing'in içerisindeyiz. Burada piping'e geliyorum ve flanşa geliyorum. Şu uca bir flanş atacağım. Buraya bir flanş koyuyoruz arkadaşlar. Tamam dedik. Aşağısıyla bir bağlantı yapacağız arkadaşlar. Bazı sketch özelliklerini göstereceğim bu kısımda sizlere. Hep büküm oluştursun. Bükümle devam etsin. Bunu onaylıyorum bu şekilde. Bunu onayladıktan sonra aşağıya doğru geliyorum. Bir tane de bağlantı yapacağım yere atıyorum arkadaşlar. Şuraya. Buraya da getirdik, koyduk. Buna da tamam diyoruz. Bunları yaptıktan sonra şuradan çarpıya bastım. Başka herhangi bir operasyon vesaire yapmayacağım. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Bunları bağlamak için otomatik bağlantı yapabileceğimizi ifade etmiştik. Aynı zamanda bakın şu uçlardan çekip bunları sürükleyebiliyoruz. Ve zaten sketch ortamında olduğumuz için şu an 3 boyutlu sketch oluşturabiliriz. Çizim kısmına gelip işte buradan çizgi komutunu seçtim. Geldim. Diyorum ki şuradan tutacağım ben bunu. Şu yana doğru götüreceğim. YZ düzleminde götürdüm. Daha sonra buradan aşağı ineceğim. Az önce YZ düzleminde çizim yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bakın nerede çizim yapacağız? Pardon, şuradan seç diyelim. Tekrar çizgi komutuna gelelim. Aşağıya doğru. XY düzleminde iniyorum bakın. XY düzleminde indim. Seç dedim. Daha sonra bunları ne yapabilirsiniz? Ucundan tutabilirsiniz. Aşağıya doğru çekebilirsiniz. Yerine oynatabilirsiniz. Ya da bakın şuradan birimlerimizi değiştirelim. Milimetreye çevirdim. Akıllı ölçülendirme yapabilirsiniz. Şöyle çıkalım, bir tekrar girelim. Buradan sketch'ten çıktık şu an. Sağ tık arkadaşlar. Tesisatı düzenle diyoruz. Buraya ölçü verebilirsiniz. Buradan ne kadarlık bir ölçü vereceğim? 1700'müş. 1800 olsun diyorum mesela. Enter'a bastım. İşlemi tamamladım. Bu gibi operasyonları yapabilirsiniz. Aynı zamanda bakın şurada bir deliğimiz var. Bu bizim aslında boruyu geçireceğimiz delik. Diyorum ki ben bu çizgiyle klavyeden CTRL'ye bastım. Deliğimin iç yüzünü seçiyorum. Yüz ve çizgiler seçik bakın. Bunları eş merkezli yap diyorum. Ve onaylıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu güncelliyorum şu şekilde. Şuradan güncelleyelim. Evet bakın güncelledik. Ne oldu? Bu kısımdan deliğimizi geçirdik. Onayladık arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim. Bakın delikten boruyu geçirmiş olduk. Devam edebiliriz operasyonlarımıza. Bunun için tesisatı düzenle kısmına geri dönüyorum. Bu aşamadan sonra aşağıyla bağlantıyı istediğiniz gibi, bakın 1800 ölçüsünü verdik, artık bunu uzatamayız ama gelip ben bunun üzerine tıklayıp 2000 yapabilirim bu ölçüyü mesela. Enter'a bastım.
Veya ben bundan sonraki kısmı manuel bağlamayacağım, artık otomatiğe bağlayacağım derseniz borular kısmından gelip otomatik tesisat deyip arkadaşlar ne yapabiliriz? Şu noktadan bu noktaya ben bunun bağlanmasını istiyorum. Evet, bakın bu şekilde bağladı gördüğünüz üzere. İşlemi onayladım ve şuradan da çıktım arkadaşlar. Bunu da ne yapıyorum? Kapatıyorum. Bu şekilde operasyonlar da yapabilirsiniz. Baktığımızda şu an herhangi bir yere değiyor mu? Herhangi bir yere değmiyor arkadaşlar. Yine değişiklik yapmak isterseniz bu kısımdan tesisatı düzenle diyebilirsiniz. Bakın burada 1800 ölçüm var benim görüldüğü üzere. Pardon, 2000 ölçüm var. Bu ölçüyü sildim şu şekilde delete ederek. Şuradaki çizgimi seçtim bakın. Geldim şu tavandaki üst kısmı seçtim. Burada işte boyunca tesisat dedim arkadaşlar. Ölçüyle ilgili bir çakışma oldu. Fakat isterseniz bu ilişkilerle ne yapabilirsiniz? Ölçüleri de verebilmeniz mümkün arkadaşlar. Bu gibi ölçüleri de tanımlayabilmeniz mümkün. Çünkü zaten buradan çıktı. Burayla ilgili bir ölçü tanımlaması yapamayız. Bu sabit bir değer arkadaşlar. Fakat farklı yerlerle farklı ilişkileri tanımlayabilirsiniz. Buradan çıkışı sağlıyorum. Bu şekilde işlemi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.